Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki menekşe çiçeği yapraktan çoğaltılabiliyor arkadaşlar. Sizler de menekşe çiçeği çoğaltmak istiyorsanız yapmanız gereken bir işlemi anlatacağım şimdi sizlere. Yaklaşık 2 hafta önce bu güzellikten yaprakları aldım. Ne yaptım o yapraklar derseniz, hatta alırken de onun neden aldığımın amacını anlatmıştım sizlere. Şöyle çok dolu ve sıkışkın olmasın, çiçeklenmeye teşvik etmek için çiçeği yapraklarını kopartmıştım. Koparttığım yaprakları da atmadım. Şöyle bir bardak içerisine yerleştirdim. Yaklaşık 2 haftaya yakın oldu. Suda nasıl durumları diye baktım ki şöyle yeni yeni köklenmeler başlamış. Çok da güzel olmuş. Bakın bolca kök gelişimi var aslında. Sadece henüz daha çok minikler. Daha bekletebilir miyiz bunları burada derseniz? Evet, bekletebilirsiniz ama ben şimdi bekletmeyeceğim. Toprağa dikeceğim arkadaşlar. Siz de böyle çok uzun saplı menekşeler, yaprakları uzun olan köklendirdiyseniz nasıl dikmeniz gerektiğini anlatacağım sizlere. Genelde menekşe kısa yaprak sapıyla dikilir. Çok da güzel olur. İlk direkt toprağa dikerken yapılması gereken budur arkadaşlar. Ama ben böyle uzun saplı bir şekilde köklendirdim. Şimdi bunu doğru dikim şekli nasıl sizlere onu anlatacağım bu videoda. Hemen toprağını hazırlayıp dikime geçeceğim ama önce şöyle bakın, her birinin farklı farklı yerlerinden kökler oluştuğunu görüyorsunuz. Onlar onun kökleri olacak. Çok da güzel olacak. Bir adetini dikmiştim ama sizlerle birlikte dikmek için hemen videoya başladım arkadaşlar. Bardaklara dikiyoruz. Küçük bir saksı ya da bardak tercih edin önce. Büyük saksıyı sevmez menekşeler ve menekşe yapraklarınız. Toprağınız torflu, perlitli, vermikülitli ve içerisinde akıllı salınımlı gübre olsun arkadaşlar. Bunu nereden bulabiliriz derseniz internet sitelerine girdiğinizde akıllı gübre yazdığınızda birçok marka çıkacaktır. Oradan bu gübreye de ulaşabilirsiniz. Mutlaka 4-5 adet her bardak için yerleştirin. 5-6 ayda bu bitkinizi çok güzel bir şekilde besleyecektir. Çok hızlı kök vermesini, yeni güzel yapraklar, yavrular oluşmasına yardımcı olacaktır. Mutlaka bunu da bulmaya özen gösterin. Hemen şöyle bardaklarımı dolduruyorum. Çatalla altlarını delmiştim. Altları delik, yani bunu da video içerisinde genelde birçok arkadaşımız soruyor. Altları delik mi diye. Evet, altları delik arkadaşlar. Hazırladım. Şöyle parmağımla menekşemizin gireceği kadar yaklaşık 1 santim derinliğinde bir yer hazırladım. Çok fazla derin yapmıyoruz. Bu bir püf noktasıdır. Menekşemizin yaprağı çok uzun ama bunu uzun olduğu şekle kadar böyle bir gül çeliği gibi falan düşünmeyin ya da sardunya çeliği gibi değildir menekşe yaprağından dikmek. Köklerden verecek o yavruyu. Kökü siz çok derine salarsanız aşağıya doğru o toprak içerisinde yüzeye çıkması çok uzun zaman alacaktır. Diyeceksiniz ki 2 ay oldu benim köklenmiş olan yaprağımdan bir yavru çıkmadı diyebilirsiniz. Çünkü siz onu çok derine dikmişsinizdir. Derinden yukarıya çıkana kadar oluşacak olan yavru yaprak çürümeye yüz tutuyor su içerisinde ve toprak altında kaldığı için. Topraktan dışarıya direkt çıkması lazım. O yüzden çok derine gömmüyoruz. Buna dikkat edin arkadaşlar. Ve bunu diktikten sonra Açık alanda bırakmayınız yaprağınızı. Bir sera ortamı oluşturun. Bunu bir poşet içerisine yerleştirebilirsiniz veyahut da şeffaf bir kap içerisine yerleştirip üzerine bir poşet geçirebilirsiniz. Hiçbir şey yoksa bir ekmek poşetini temizce yıkayıp kurutup onun içerisine yerleştirip ağzını kapatın. Sera oluşturun. Tabii ki bunu çok sıcak yaz aylarında yaparsanız poşetin sıcağı ve nemi buharı bitkiyi öldürür. Bunu kış aylarında yapıyorsunuz. Eğer ki yazın köklendirme yapıyorsanız bunu mutlaka bir kap içerisine koyup oradan gün içerisinde havalandırma yapmalısınız. Buna da dikkat edin. Ama kışın 2-3 gün içerisinde şöyle bir bakmanız yeterli olur. Böyle bir poşet içerisine yerleştirdim ben. Sizler de poşet içerisinde ya da saklama kap içerisinde bekletebilirsiniz. Toprağı kurudukça sulama yapacağız ama nem oluşacağı için de çok fazla suya ihtiyaç duymayacaktır. Çok da güzel oluyor. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Bunun bir sonraki aşamasını yine yaklaşık 3 hafta sonra videosunu yayınlayacağım. İzlemek için kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Umarım faydalı olabilmişimdir sizlere. Yorumlarda buluşmak üzere. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.